Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet.
Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Yeni bir günden daha herkese merhaba. Bugün on Kasım. Öncelikle kurucu önderimizi, ilk Cumhurbaşkanımızı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, özlemle anıyoruz. Onun ideallerini yaşatmaya devam ediyoruz. Videoya gelecek olursak, e, üç birlik bir Rize mağlubiyetinden sonra Trabzonspor yine bir kötü gidişatta, yine bir kötü gidişatta ve daha da kötü olacak, daha da kötü olacak. Hani şu Galatasaray maçı özellikle belki aşırı derecede sinirlendiren bir maç olacağını düşünüyorum. Her ne kadar e, kötü gitsek de daha da kötü gideceğiz, gideceğiz gibime geliyor. Hani teknik direktör Şenol Güneş, evet kendini kanıtlamış bir teknik direktör. Sonuçta Türkiye Ligi'nde en fazla puan toplamış. Aynı zamanda dünya üçüncüsü yapmış Türkiye'yi. Fakat hani bu kadroya bence biz Pep Guardiola'yı getirsek o da pek bir etki edemez gibime geliyor. Keza istatistiklere baktığımız zaman kadrodaki kişilerin genel olarak döküldüğünü görebiliriz. Defansın bel kemiği olan Savic sakat. Ee, bir tek Banza bence iyi oynuyor. İşte Banza, Edin Visca, Okay. Bilindik isimler iyi oynuyor. Eren ben niye oynadığını asla anlamadım. Hiçbir zaman da anlayamadım. Özellikle Barış'ın olduğu bir kadroda niye oynadığını anlayamadım. Barış'ın neden süre alamadığını hiç anlayamadım. Bar- Barış sadece yüz on, yüz on bir dakika oynayabilmiş. Yani çok mantıksız. Hani madem Barış'ı oynatmayacaksın, niye transfer ettin? Yedek kulübesinde otursun diye mi adam para veriyorsun? Eren Elmalı niye ilk on bir başlıyor mesela? Anlayabilmiş değilim dediğim gibi bunları hiçbir şekilde. Trezeguet'i niye gönderdiniz? Yani takımın on numarası adam. Belki de sol kanattan içeriye girip gol çıkartabilecek oyunculardan bir tanesi. Draguş'u ona katlar. Ben bak açık söyleyeyim. Trezeguet, Draguş, Draguş'u ona katlar. Ama niye oynayamadığını, niye gönderildiğini daha doğrusu anlayabilmiş değilim. Muhammed Cham yine çok fazla süre alamamış. Aldığı süreye bakılırsa belki kendini kanıtlayabilecek şansı olabilir. Sonradan oyuna giriyor zaten. İlk on bir başladığı maç sayısı çok az. Ama dediğim gibi ya bize çok büyük bir kazık attılar Muhammed Cham transferiyle beraber. Bizim scoutların bir problemi de olabilir. Bu onu da bilmiyorum. Şimdi işin F M kısmına geçecek olursak yine bir taktik yaptım. Oyunculara takılmayın. İkinci sezonda olduğum için oyuncuları ben kendim transfer ettim ama ya aynı oyunculara oynatsanız da bir şey değişmiyor yani. Aynı oyuncuları oynatsanız da yine bir şekilde oynayacak. Şimdi taktiği mantığına geçelim. Ters ayaklı kanadımız var sol tarafta. Şöyle içeriye kat etmesi için, şuradan içeriye kat edip köşeye vurup gol atması için hem Nwakaeme'yi burada oynatabilirsiniz. Orsic'i de burada oynatabilirsiniz. İkisi de bunu yapabilecek oyuncu. Bir tane on numara var. Bu daha çok hani Pep Guardiola gibi düşündüm. Pep Guardiola'nın on numarası gibi düşündüm burayı. Hani o şekilde oynatsın diye. Burada bir tane kanat oyuncumuz var. Burada normalde Cham oynamıyor. Cihan veyahut da Visca oynaması lazım ama ben de sakat. Ve Visca buradan kanat oyuncusu olarak oynayacak. Şu alanı kullanması için yaptım bunu. Orta kessin içeriye falan diye. Orta sahada bir tane gezgin oyun kurucu, bir tane savaşçı orta sahamız var. Okay savaşçı orta saha oynamaya müsait. Mendy de gezgin oyun kurucu oynamaya müsait. Lundstram her ikisini oynamaya da müsait. Lundstram'ı da burada oynatabilirsiniz. Mendy daha çok topu alıp işte ileriye çıkartacak kişi yani burada. İki tane kanat bek kullanıyoruz. Barisic ve Maleiro'yu kullanıyorsunuz. Maleiro zaten gördüğünüz gibi iki bin yirmi dört yılındayız. Bayağı kendini geliştirmiş. yirmi dört, yirmi yedi, otuz dört milyon euroya gelmiş. Ve Mevcut yeteneği de yüz kırk iki. Dünyanın en iyi bekleri arasında şu anda benim oyunumda. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Savic'le Serdar'ı bozmayın. Zaten üç Türk kuralı var. Mecbur üç tane Türk oynatmak zorundasınız. Kalede Uğurcan'ı varsayarsak. Bende Doğan var ama Uğurcan'ı da varsayarsanız. Şeye gelelim. Talimatlar kısmına. Kısa defanstan pasla çıkıyoruz. Sağdan soldan içe bindirene pas. Kısa pasla yüksek tempolu. Geçiş oyununda karşı pres, kontraya kalk. E, top rakipteyken önde pres. Ayakta savun ve kaleci topu çıkartırken e, pres yap. Evet, bu taktikte ben lig başlangıcında ne yapmışım bunu göstereyim. yedi maçta beş galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet almışım. Bu mağlubiyette de oyuncularım sakattı. E, kadro çıkamadım. iki bir kaybettim maçı. Zorladı beni bayağı. on beş avarajla ligin en fazla gol atan takımıyım gördüğünüz gibi. E, Şampiyonlar Ligi'nde henüz bir maç oynadım. Onu da berabere bitirdim. Berabere kaldı. Kimle oynamışım? F C Midtjylland'la oynamışım. Berabere kalmışız. E, durum bu. Hani en azından beş beraberlikte lige başlam başlamıyorsunuz bu taktikle oynadığınız zaman. Onu demeye çalışıyorum. En azından maç kazanabiliyorsunuz. Hatta şampiyon olabiliyorsunuz. Bunu demeye çalışıyorum. İlk sezonunda şampiyon oldum çünkü. Ee, demek istediğim buydu. Yine bu taktiği istediğiniz takımda kullanabilirsiniz. Fark etmez. Birazcık Pep Guardiola'yı, hani modern dört iki üç bir ama birazcık da Pep Guardiola esintisi yapmaya çalıştım. Bu böyle bir taktik oluşturdum kendimce. Kullanabilirsiniz dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.